Hepinize merhabalar. Yurdagülün mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü yemek tarifimizde fırında tavuk incik var. O zaman tarifimize geçelim. Karıştırma kabımızın içerisine bir çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı biber veya domates salçası, iki diş rendelenmiş sarımsak, iki tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı kekiği ekleyerek güzelce karıştıralım. Tavuklarımızın güzel pişmesi için bıçakla inciklerin üzerine çizikler atalım. Daha sonra tavuklarımızı elimizle harmanlayıp sosa bulanmasını sağlayalım. Tavuklarımızı iki saat buzdolabında dinlendirelim. Sürenin sonunda tavuk inciklerimizi tepsiye yerleştirelim. Kalan sosu daha sonra kullanmak için bir kenara bırakalım. Doğradığımız iki adet patatesi ve iki adet biberi tavuk inciklerimizin üzerine gelişigüzel yerleştirelim. Kalan sosumuza bir su bardağı sıcak su ilave ederek karıştıralım. Yemeğimizin üzerine sosumuzu gezdirerek dökelim. Tavuk inciklerimizi yaklaşık otuz beş dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi gayet kolay yapabileceğiniz bir tarifi sizlerle paylaştım. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki lezzetli tariflerimle sizlerle olacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.